Merhaba. Yine uzun bir aradan sonra tekrar Don't Starve videosu paylaşıyorum. Eğer daha önce bu kanalı izlemediyseniz hoş geldiniz. Sanırım bu serinin 3. bölümündeyiz ve oyunun 10. günü. En sevdiğim anlardan bir tanesi domuzlar ve örümceklerin savaşı. Kim kazanırsa kazansın ben kârlı çıkacağım. Düşürdükleri şeyleri toplayıp. Bu sırada <laughs> İpek peşindeyim. Bütün örümcek yuvalarını bozmak iyi değil. Çünkü büyüyüp daha çok ipek vermeleri lazım ama oyunun başlarında birkaç tanesini kırıyorum. Çünkü acil ipeğe ihtiyacım oluyor. Ama hepsini kırmamak lazım. <laughs> Karakterim uyuyamadığı için yeşil mantar toplamak önemli. Sanity açısından. Sanity demişken <laughs> şunu da alayım. Solucan delikleri de tam tersi 15 sanity götürüyor. Yeni bir <laughs> yeşil mantar. Hayatım onları toplamakla geçiyor bu karakteri oynarken. Touchstone'lardaki domuz kafalarını kırmayı seviyorum çünkü <laughs> beleş. <laughs> Domuz poposu alabiliyorsunuz ya da domuz kuyruğu, domuz arkası, ne diyorsanız. Ve evimi parke döşemeyi de seviyorum. Daha kurulmadım ama. <laughs> Ve dediğim gibi bulduğum bütün beleş şeyleri topluyorum. Mantıklı bence. Aa, kurulmuşum. <laughs> Unuttum. Geçenlerde bıraktım. Henüz biraz mütevazi bir ev. <laughs> Ama umarım ileride daha büyük ve görkemli olur. Bence oyunun bu noktaları için yeterince yemeğim var.
Oyunun bu zamanlarında, yani kış öncesi en önemli şey yemek depolamak. Daha doğrusu et depolamak. Çünkü kışın buz olduğu için sadece bir et ve 3 buz kullanarak köfte yapabilirim. Ve bu da yeterli. <laughs> Ayrıca başka bir zor şey de köpeklerle savaşmak. Onun için de bufaloların yanına ev yapmayı tercih ediyorum. Ama şu an hatırlamıyorum bile. <laughs> Bu bufalolara yakın mıydım? Neyse, göreceğiz şimdi. Bir yandan da eşyalarımı düzenliyorum. Şimdi <laughs> parkelerimi yerleştireceğim. <laughs> Evime hoş geldiniz. 10, 11. gün ev turu. <laughs> Şu an çok çirkin. Ama umarım ileride daha güzel bir şey yapabiliriz. Ev düzenlemek demişken bu aralar Minecraft oynamaya başladım. Geç de olsa. Minecraft'ta bir ev yapmak istiyorum. İlerleyen günlerde. <laughs> O daha güzel olacaktır. Evin bu tarafını döşemeyi tercih ettim. Çünkü yere parke kapladığınız zaman ya da halı kapladığınız zaman bir şey ekemiyorsunuz. Belki öbür tarafta farmım vardı. Daha büyütebilirim falan filan. <laughs> O yüzden şimdilik oraya dokunmuyorum. Ama sandıklar çok ortada kaldı. Neyse. Güvenin. <laughs> Halledeceğiz. Ya da hep sonsuza kadar çirkin olacak ve yeni oyuna başlayacağız. Göreceğiz. Bence duvarlar gereksiz bu oyunda ama <laughs> yapmayı seviyorum. Çünkü bilmiyorum, duruşu hoşuma gidiyor. Ama hani çok koruyucu olduğunu düşünmüyorum. Sadece <laughs> biraz taş israfı ama yapacağım. <laughs> Bir sürü yeşil mantarım olduğu için solucan deliğine girmeye risk edebilirim.
Onu avlamaya çalışacaktım ama gitti. <laughs> Canı sağ olsun. <laughs> Orada tek başına duruyorsa, tabii evlerini yıktığım için bu kadar tek başlarına sokakta uyuyorlar. Biraz düşününce üzücü. <laughs> Kalbim parçalandı. Onun kalbini <laughs> alırken. Bu etler kış için önemli. Kazan kullanacağımız için canavar eti olmasının bir önemi yok. Boş sanmıştım çıkmadıkları için ama doluymuş bu. Burası da. Kış için kıyafet yapabilirim diye bunu da kırdım. İpekleri almak için. Ama dediğim gibi önermiyorum. <laughs> Büyümelerini bekleyin ama şu an ihtiyacım vardı. En azından oyunun başında birkaç tanesi kırılabilir bence. <laughs> Risk budur. Of, çok gereksiz şeyler çıkıyor. Bunları gereksiz ama yine bırakamıyorum. Belki domuz krala veririm diye. Bilmiyorum. Buldum. <laughs> Beleş her şeyi toplamak istiyorum. Geri dönüyoruz. Yine geldik küçük evimize. Aa, mısır. Bugün sakin geçiyor oyunda. Yakında odun toplasam iyi olacak. Sandıklarımda yer kalmadı. <laughs> Zenginlik. <laughs> Hayır, zengin değil. Kuş kafesi yapmak istiyorum. O yüzden kuş tuzağı hazırladım. Genelde kuş tuzağını kuşları avlayıp yemek için değil de bir tane kuş yakalayıp onu kafese koymak için kullanıyorum. Kışın gerçi eğer et bulamazsak kuş tuzağı faydalı olabilir. Kuş tuzağı artı 3 buz. Yaşayabiliriz. Aç kalmamak bence zor değil bu oyunda. <laughs> Açlıktan öldü. Bence zor olan Deer Clubs zor mesela. <laughs> Özellikle de tek başıma. Muhtemelen kış geldiğinde o yokmuş gibi <laughs> davranacağım ve uzağa gideceğim. Göreceğiz. Köpekler o kadar zor değil eğer bufalolara yakınsak veya da ironik olarak köpek dişlerinden tuzak yaptıysak. Genelde köpek dişinden tuzak yapmayı tercih ediyorum ama onun için bayağı zaman geçmesi lazım o kadar olmak için. Dolunay! Gidip Glommer'ı almalıyız. Glommer'ı. <laughs> Ona yakın olduğumuzu hatırlıyorum. Evet, yürüme mesafesi hemen şurası. Hayır. <laughs> Hemen dibinde domuz varmış ve hayır. <laughs> Hayır, daha yeni almıştım ve şu an taşıyamıyorum. Üzerim dop dolu olduğu için. Hayır. <laughs> Şimdi bir daha bir ay bekleyeceğiz. Bir oyun ayı. Bu nasıl olabilir? Bu şanssızlık. Üzerimin hep tamamen dolu olması, Glommer'ın dibinde domuz olması falan filan. Böyle bir şey olamaz. Sırf onu yakalayabilmek için dibine ev kurmuştum sanırım. <laughs> Hatırlamıyorum ama kendimi biliyorsam muhtemelen bu yüzdendi. Of, kendimi düşünmüyorum da zaten bana yetişemez bu. Ama şu an kalbim çok kırıldı. Of. Neden hep böyle şeyler iyilerin başına geliyor? Zalim dünya. <laughs> Sanırım bugünlük bu kadar. <laughs> Keyfim kaçtı. Bir dahaki videoda direkt kıştan başlamayı düşünüyorum. Önümüzdeki birkaç güne atlayıp eğer çok dikkat çekici bir şey olmazsa. Veya direkt kış tutorialımsı <laughs> bir video yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Bir de Minecraft videosu yapmak var aklımda. <laughs> Tabii bunlar kim bilir ne zaman <laughs> olacak ama istiyorum aklımda. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yakın zamanda tekrar görüşürüz.